Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağmur var. İşten erken gelmek zorunda kaldık. Böyle canım sıkıldı. Tavuklara bir asmalı suluk yapacağım. Becerebilirsem. Şimdi planım şu. Bunun altına bir delik açtım. Ve buraya koyacağım. Su buradan içtikçe sızacak diye düşünüyorum. Sızar diye düşünüyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Ondan sonra eğer bu tutarsa bunu birkaç tane daha yapacağım. Bakalım ne olacak. Aha. Bu görmüş mü ya? Allah! Vallahi görmüş. Bana geldi. Elim koptu. Şöyle. Aha. He, köpeğe bak nasıl kaçıyor. Şöyle yağmuru bir göstereyim size. Bu da benim yeni aldığım 10 adet civcivden 3'ü. Birini de köpeğe yedirdik. Sokak köpekleri sağ olsun affetmiyor. Gördüğümüz zaman ağaçta bırakmıyoruz ama demek ki yetmiyor. Ekmek veriyoruz, bir şeyler veriyoruz. Yine de bizi fırsatladık o zaman civcivin bir tanesini yemiş. Durum bu. Şöyle çevirelim. İçeride yaptığımız işleri gösterelim. Tam karşılamak için bunu veriyoruz. Evet, ikinci tamam. Yeter mi? Yetmez. Mecbur 4 delik vereceğiz. Yoksa dengeyi sağlayamazsak devrilir.
Evet. Şimdi buradan şey yapacağız. Böyle asacağım. Yerde olduğu zaman civcivler ve tavuklar içine giriyorlar. Sularını mahvediyorlar. Delik yeterli mi ya da fazla mı oldu onu bilemeyeceğiz. Olmadı. Şöyle içine bir uygulama yapacağız. Bunu çözeceğiz yani bir şekilde. Şimdilik bu kadar çekelim yeter. Zaten daha alışamadık bu video çekme işine. Yavaş yavaş alışırız herhalde. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz memnun olurum. Çok teşekkür ederim.